Merhaba. Normalde arkada gameplay olan ve herhangi bir konu hakkında konuştuğum videolar yapmıyorum. Ben bir Minecraft kanalıyım ve Minecraft'ta havalı şeylerin videolarını yapmayı tercih ediyorum. Fakat YouTube bu hakkımı elimden aldı. 300 küsür abonem vardı ki bu küçük gözüküyor olabilir ama bu bana göre çok büyük bir rakam. Özellikle 2 ay içerisinde sıfırdan 300'e çıkmak benim için yeni bir başarıydı. Ayrıca bir videomda 7000 izlendi. Yani önceki kanalda çok mutluydum ve bir sonraki videoyu yapmaya devam ediyordum. Ardından YouTube hem bu kanalımı hem de yıllardır duran ve içinde bir sürü eski videom olan Subay Adam'ı kapattı. Peki niye? Sebep sözde yan hesap kullanımı yüzünden. Çünkü çok önceden bir kanalım haksız yere kapatılmıştı ve buna itiraz ettim. Fakat itiraz otomatik olarak reddedildi ve ben buna cevap veremedim. Çünkü <laughs> 12 yaşında falandım. Bu eğer şimdi olsaydı muhtemelen halledebilirdim çünkü dediğim gibi haksız bir ceza verildi. 10 Ocak'ta ise YouTube bahsettiğim iki kanalımı da kapattı ve yıllarca biriktirdiğim videolar yok oldu. Şu an kanalı geri açmaya çalışıyorum ve YouTube'la iletişime geçmekte başarılı olursam muhtemelen bunu yapabilir veya bir daha bir hesabımın kapatılmasını engelleyebilirim. Şimdi bundan sonra ne olacak? Dürüst olayım, bir ay uğraştığım videonun daha 1000 izlenmeye ulaşmasını görmeden kanalımın kapatılması, üstüne bütün eski videolarımın olduğu kanalın kapatılması moralimi feci bozdu. Fakat video yapmaya devam edeceğim yani. Sevdiğim şey bu. Ne yapacağım? Ama bu sefer biraz farklı bir yol alacağız. 3 kanalım olacak. Birincisi burası. Burada bahsettiğim havalı Minecraft videolarımı yapacağım ve bu videolar bazen sinema kalitesinde, bazen ortalamanın üstü düz bir YouTube videosu kalitesinde olacak. İkinci kanalımda hep yapmak istediğim şey olan arkaya bir şeyler koyup kafamda oluşan soruları konuşacağım. Buraya kıyasla biraz daha ciddi bir kanal olacağını umuyorum. Üçüncü kanal ise pek uğraşmadığım oyun videoları, komik anlar, klipler gibi şeyler olacak. Kafama geleni paylaşacağım yani. Eğer benim böyle konuşumu sevdiyseniz ikinci kanalıma abone olmanızı öneririm. Neyse, buraya da abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.